Selamlar dostlar. Bugün sizlere açıldıktan on saniye kadar sonra tık kapanan ya da görüntü vermeyen laptopların yaşamış olduğu soruna ilişkin bilgiler aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Bir müşterimizin bilgisayarı açıldıktan on saniye sonra otomatik olarak kapanması şikayetiyle tarafımıza geldi ve yapılan gerekli kontroller neticesinde e, işlemci bloğunda yaşanan bir problem olduğu tespit edildi ve bu sorun giderildi dostlar. Bu problemi neden yaşar bilgisayarlar? Kısaca bundan bahsedeyim. Öncelikle yapılan en büyük hata, kullanıcı hatası dediğimiz cihazları amacına uygun biçimde kullanmamaktır. Örneğin bu cihaz ofis uygulamaları ile kullanılması amaçlanarak üretilmiş bir bilgisayar olmasına karşın oyun gibi ağır uygulamaların çalıştırılması yetmezmiş gibi en geç iki yılda bir gerekli termal bakım ve temizliğinin yapılmaması sonucu arıza vererek onarım istemektedir. Buna bir de işinin ehli olmayan kimseler eklenince güzelim ülkemin milli serveti olan cihazlar çöp olmaktadır dostlar. Oyuncu bilgisayarlarında daha iyi işlemci, daha iyi grafik kartı ve daha yüksek RAM miktarı olmasının yanı sıra görmüş olduğunuz bu soğutucu fandan en az iki tane bulunur ve daha gelişmiş bir soğutucu bloğa sahiptir. Görüldüğü üzere basit bir soğutma düzeneğine sahip olan cihazın fan bloğu toz, pislik ile tıkanınca etkin bir soğutma olmuyor. Buna bağlı yüksek ısılara maruz kalan işlemci ve grafik işlemcinin performansı ister istemez düşüyor. Daha da kötüsü soğuk lehim sonucu kısa devre olup bu tip arızalara yol açıyor. Soğuk lehim sonrası grafik işlemcisi ya da işlemcisi arızaya düşmüş olan cihazların e, tekrardan hayata döndürülebilmesi reflow dediğimiz yani ısıl işlem uygulaması sonucunda mümkün olabilmekte dostlar. Tabi bu işin garantisi yok. E, bunu da ayrıyetten belirtmek isterim. Çünkü en sağlam yöntem reballing dediğimiz işlem, yani çipin yerinden sökülüp tekrardan yerine lehimlenmesi işlemidir. Bunu da e, ileri seviye yetkili servisler yapabilmekteler. Şayet benzer bir sorunla karşılaşırsanız evde kendi başınıza böyle bir işleme kalkışmanızı kesinlikle önermem. Hani e, kurtarılabilecek bir bilgisayarı tamamen kullanılamaz hale de getirebilirsiniz. Bu bağlamda işinin ehli servislerden destek almayı ihmal etmeyiniz. Bu vesileyle alım gücümüzün olabildiğince düştüğü şu günlerde cihazlarınızın bakımlarını aksatmamanızı önemle belirtmek isterim dostlar. Ayrıca servisimize gelen hemen her cihaz onarım ve bakım sonrasında mutlak surette en az bir saat boyunca sistem kararlılık testine tabi tutulur.
Ve bu test boyunca müşahede altına alınır. Gerekli kontrolleri sağlandıktan sonra müşteriye teslim edilir. Sizler de cihazlarınıza ehil eller tarafından bakım ve onarım yapılmasını istiyorsanız adresimize bekleriz. Milli servet niteliğindeki bir cihazı daha ekonomiye kazandırmış olmanın vermiş olduğu mutlulukla bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Kanala destek olmak adına videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi, abone olarak yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.